Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Herci Sencön sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de dizi ilgili sevilen oyuncularımız da ilgili. Yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımız açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yəni ki, varsa zəngli zeytinlərim, umarım hər zaman bizim yer qalırsa